Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel kimdir? Bergüzar Gökçe Korel 27 Ağustos 1982 yılında İstanbul, Türkiye oyuncu, televizyon sunucusu ve şarkıcısıdır. Korel Tanju Korel, Hülya Darcan çifti kızları olarak 27 Ağustos 1982 yıl tarihinde İstanbul'da doğdu. Okul hayatı boyunca birçok oyun ve kısa filmlerde yer aldı. Aynı zamanda Devlet Tiyatrosu'nda oyununda yardımcı oyuncu olarak yer aldı.
Got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what.